Göstereyim sana onu. Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da sadece militer'la win alacağız. Şimdi burada kuzenim de yanında. Konuş.
Merhaba arkadaşlar. 9 yaşındayım ve çok iyi
Tamam sus artık. Artık sus. Artık sus.
önüme
Artık çıkarma anime sesini çıkarma, sonra da evde çıkartırsın. Lan bu ne? En son girdiğim maçta sıkıntı olmuş, neyse. Hemen zaten militire gelmişiz arkadaşlar. Hemen şu lootlarıyla başlayalım. Daha demin bir tane video çektik de. O iptal ol. Sus. Bu ne? Uzi mi o? Al neyse.
Vay canına.
Şu lazeri alacağım ya.
Oynayabilir miyim?
Sonra hayır oynayamazsın. Bu senin yaşına göre bir oyun değil dostum.
Ne bileyim ya, merak ettim.
Şaka yapıyorum. Oyun yaşındasın da bu artı bilmem kaç yaş şey doğru. M762 bulduk. Geç lan şuradan. Bu ne? Polis yalı. Bir tane daha M762 var. Bu ne sikarel? Oo, almaz mıyız ya bir sikarele? Severiz tabii ki bir sikarele. Böyle daha büyük bir tane bina bulsaydık daha iyiydi. Bir tane UMP falan bize. Aa bu ne?
Oha.
6x sandım. Çifte girmem. Çifte girmem.
Bir tane yürüme yapabilir miyim?
Ne?
Yürümeyi hareket ettirebilir miyim?
Hayır.
Dışarı çıkacağım.
Adam var. Şaka yaptım. Adam yoksa telefonu almak için yaptım. AKM var. AK'yi almayacağım. Bence M762'de. Lan ne oluyor sana böyle?
<laughs>
Gebeş.
Evrim geçiriyor.
Ne diyorsun lan? Evrim geçiriyorum diyor. Başlarım evrimine senin ha. Oğlum biz başka silah bulamazsak ulan keşke Mighty Power'a gitseymişim.
Maç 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 maç.
Bak sen bak sonra bak senin videolarım banlarım yoksa, tamam mı? Sus, banlarım.
Tamam. Nasıl banlayacağım?
Bütün şey yaparım. Her senin videonu atarım. Bak orada uygulamadan girebiliyoruz, atabiliyoruz.
Sanki adminsin.
Admin evet, ben kanalın sahibiyim gerizekalı. Oo bu çok güzel oldu bak. Ulan bir tane 8, bir tane ABM ver.
<laughs>
Ne?
Özür dilerim Esneda.
Gülme. Gülme, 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 gülme. Ben daha bir M762'ye aldım la. Bu ne? Burada bir yerde pelli dürbün vardı.
Adam çok komik gözüküyor. O ne saçma, öyle saçma olur.
Burada bir yerde adam vardı lan ne? Ses geldi abi. Bu arada sesim boktan çıkıyorsa birazcık boğazım gıcık kapıyor. Aa, orada adam var.
Arkadaşlar. <laughs>
Çekil abi. Bayıldım.
Ha?
Ne?
<laughs>
Sus. Allah'ını seviyorsan sus. Bak. Allah'ını sevmiyorsan konuş. Allah'ını sevmiyorsan konuş. Bot var. Bu galiba bot değilmiş ama ya. Adam iyi oynuyordu.
O ne?
Allah'ını seviyorsan konuşma. Allah'ını
Ben Allah'ımı seviyorum.
Tam Allah'ını seviyorsan sev ama Ağlan Fransız var.
Oğlum neden?
Bakayım.
O ne yeşil yanan?
Bu adamın loot'u. Aa, UMP var.
Noodle'ıma.
UMP eşyaları. Adamın eşyaları. İşte ben bu silahlarla bir bok yapamam.
Dikkat et düşme.
Ondan dolayı adam akıllı loot almam gerekiyor.
Oha, bu füze mi?
Yok o füzeleri o mermi bak. Mesela göstereyim. Şunu tekrar alayım da. Bas.
Basabilir miyim?
Bas. Bak. Bas bir daha. Bak. Vurdum. Şundan bir. Lan. Oğlum buraya da vermezsin şey ya. Kırmızı anlı. Red zone'u.
Özür dilerim.
Ya şu 2x'e geçti atmak istiyorum ya. Ben galiba 2x'i bir tek şimdi kullanıyorum. Aa, havan topu. Alsam mı acaba?
Toka Boka daha eğlenceli.
Almayacağım. Ney?
Toka Boka daha eğlenceli. Kızlar Toka Boka diyenler yoruma yazsın.
Şu anda beni izleyen kız varsa o da bir tek sensindir. Benden söylemesi.
PUBG diyen erkekler yorum yapsın.
Susarsan sana dondurma alacağım yarın. Lan kaçma buraya. Susmazsansa aa. O ne verdi, burada bir yere süzülen balon vardı. Nerede o? Aldım ben onu. Almış olmam gerekiyor. 4 işte üstüne oluyor çünkü. Tamam bak. Konuşamazsan yarın dondurma alacağım söz.
Esneyebilirim ama.
Esne esne. Bak da tamam hadi konuş. Konuş hadi konuş.
Tamam.
Sonra videoda şey yapar. Kuzeniniz zorbalıyor diyorlar.
Azıcık oynayabilir miyim?
Azıcık oynayabilirsin. Ama şimdi değil maalesef.
Ne zaman maalesef.
Maalesef ne alaka? 4x değişiyor peki.
Bir tane sıkabilir miyim?
Dur. MK var da MK'yı hiç sevmiyoruz ya.
Sık adamı.
Ne? Seni banlarım bak videodan.
Tamam tamam.
Seni videodan banlarım.
Tamam tamam.
Bir şey demek değil. Niye sordun ki? Videoyu sabote etmeye geldi.
Bu kim lan?
Kim kim? İnşallah ölmem. Bu arada bu maçta win almazsak GG. Abo! Alan gelmiş ya lan.
Hiç kimse yok ki burada.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
Hiç kimse yok ki burada. Osuruyor mu kedi?
Evet, kimse yok mecburen. Mecburen, mecburen, mecburen.
Kedi az önce osuruyor.
Kim osurdu, kim osurdu?
Kedi az önce osuruyordu uçarken.
Kedi.
Evet, şuradaki.
Kedi uçarak osurdu.
<laughs> Öyle diye. <laughs>
Bu mu?
Evet.
Şu anda.
Evet.
Bir o hayalet. Bak bir o kedi hayalet. İkincisi.
Şey.
Osurmuyor orada. İçine hava da.
Video çektiğinden emin misin?
Emin değilim. Çünkü bir anda biri gelip de videoyu kapatabilir her an. Allah bilir orasını, ben bilmem. Tövbe tövbe.
Bizi kim kontrol ediyor?
Ben. Abo arkamdan geliyor lan.
Aynen.
Bir bir geliyor, birileri geliyor. Kimler geliyor acaba?
Bir yere saklan çabuk.
Niye saklanayım? Orada alan geldiği için. Saklansam bile şimdi alan yakalayacak.
Alan dursun lan. Lan ben galiba malım. Ben mal değilsem bir şey bilmiyorum.
Sık lan adamları.
Şimdi en baştan geri buraya çıkmam gerekiyor. Lan.
Osuran kedi.
Bir osurmuyor. Aa, bu bot var. Hayatımı kurtardı şu bak. Şu benim hayatımı kurtardı. Bak şurada gördüğün şey benim hayatımı kurtardı. Bak şu. Şu bak. Bu şey benim hayatım ediyor.
Gördüm gördüm.
Hayatımı kurtardı. Şu gitsin. Ya boğazım kurudu, git bana bir tane su getir. Koş köle. Koş. Veya git annenden iste.
Filiz teyze.
Tamam sus sus sus. Annemin adını spoiler verme bir daha. Sür. Ya ben bunu döndüreceğim ben, Allah Allah. Şimdi loot'umuzu yaptık. Bir daha silah değiştiremeyiz. Ama karşıma şimdi AVM gelirse alırım demeyeceğim. Ben çünkü gerizekalı değilim. Bu arada bir de alamazsak ne yapacağız bilmiyorum.
Nyah nyah nyah.
Bak gençler Scarelli 4x'te kullanan tek ben olabilirim.
Sen bana kötü örnek koydun.
Çocuk sen kaça gidiyorsun?
5'e.
5'e gidiyorsun. 5'e mi gidiyorsun?
Hı. Hı.
5'e.
Hı.
Mal sen 4'e gidiyorsun. Ben de aynı yaştasın ve bana şey yapıyorsun.
Bana mal diyenin
Ben de
ben haklarım.
haklar mısın?
Evet.
Ben de senin haklarım.
Yani sülaleme söylerim seni.
Ama oh my god. Oh my god. Haberi istediğim arabayı buldum. Bir şeyler patlıyor orada.
Bak benim altınım var.
Aa! O. Bak o altın olsun. Bak yeminle bak. Sokakta valla bak götümü açarak ters takla atarım. Altın çıksın ben yeminle ters takla atarım.
Altın bu arada gerçek.
Altın mı harbiden?
Harbiden. Yemin ederim. Aa.
Tamam o zaman işte götümü açarım bak.
Oha gerçekten mi?
Ama burada değil, sokakta.
Buradaki sokakta mı?
Burada sokakta açmam. Burada niye açayım?
Buradaki sokak.
Ya dur, beynim çürüdü senin yüzünden. Pochinki'ye baskına geliyoruz. Çek. Bak şimdi araba anan avradını.
Üstü açık mı olsun, kapalı mı olsun? <clears throat> Gay. Gay gay. Ama Allah'ım drop var. Pochinki'ye drop iniyor. Pochinki'ye drop iniyor. Ananı avradını. 8 bin falan buldum. Ama alamıyoruz maalesef. Ulan challenge'dayken önüme drop düştü la. Allah'ın inşallah Pochinki'ye verir yoksa ses çıkarma.
Uyudum.
Şu an uyumadığını, yani şu anda uyumadığını annem bile biliyordur bak. Ben de söylemesin. Ve annen şu an burada değil. 8x.
Bu kadar uzun sürebilir mi annemin oradan gelmesi? Bir dakika bekliyorum.
Ne?
Annem nerede kaldı diye soracağım.
Tamam git bir git sor. Şimdi bir tane daha adama vurduk. Ve hazırsanız arkadaşımız drop'un naklamaya gidiyor. Burada benim ses çıkarma.
Ben çıkardım.
Çıkardım mı? Ama ne çıkardın işte burada. Süpürgem de yok, o sıkıntı biraz. Şu adamın lootuna baksam acaba var mıdır şey?
Emciğim.
Verme. Adamın M416 var la.
Pony kraker istiyor.
Ne?
Pony kraker istiyor.
Ne istiyor?
Kraker.
Maalesef Pony'e krakeri yok.
<laughs>
Pony'e zıkkım var.
Buraya göt.
Poli'ye hediye olarak dayak var. Poli bugün kraker yemeyecek. Poli bugün dayak yiyecek.
Bu var.
Onu gösterme, o ayıp. Kolum ağrıdı ve hala 20 kişi var. Vallahi bir tane maç oynayamayacağım yeminle ya.
Ayıpsa bana ne?
Ona alırım. Birbirine sıkıyor.
Tartar.
Ona alırım.
Kesinlikle annemler
Lan biri baydı ya.
bana yalan söylüyor.
Oğlum biri baydı la. Uf, gittik ya. Arkadaşlar challenge iptal oldu galiba, birileri famas aldı.
Kesinlikle annemler bana yalan söylemiyor, değil mi?
Söylemiyor. Niye söylesin?
Kuş mu bu?
Bombayla şimdi adamları avlayacağım. Gerçi inşallah süre yeterse.
Saçların çok...
Adam orada, adam orada, adamı görüyorum.
Acaba saçsız hali nasıl?
Saçlar ben kendi düşmanıyım. Ne istiyorsun? Arkadaşlar maalesef video burada bitiyor. Hatta burada bitmesin video. Bir de sizinle bir tane işte Brawl Stars maç atalım sonra bitsin.
Oha ama.
Bu arada bende Ziggy var. Biliyor musun?
Bir tur ya.
Bende Ziggy var. Anama Ziggy dinleyemiyoruz mu acaba?
PUBG bitti, Brawl Stars'a mı döndü?
Sen Brawl Stars oynamıyor musun? Oynuyorsun. Bu arada BSBB oyunu diyenler varmış. Ben bebe oynuyorum.
Oha ama.
Ben zaten bebe oyunu oynuyorum bilerek. Hatta benim 45 elmasım var ama bana göre burada giden en iyi kart Mr. P. Kart diyorum ya, Clash Royale oynuyor oynuyor. Karakter işte. Mr. P. Ben de bu arada Frank Bayram da var. Bilenleri söyleyeyim. Hatta yine eş çıkartmış gibi de eşle oynayalım.
Toca Boca videoları isteyen.
Ben istiyorum ben. Ben istiyorum.
Tamam, kanalıma çekeceğim. Bu arada benim de mi kanalım var? Kullanıcı adı Askilas Arsln.
İşte adı işte Kute bilmem neymiş işte Kute ne? Söylerim ben işte yorumlara bırakırım arkadaşlar. İşte yorumlardan bakarsınız.
Benim ismimi zaten biliyorlar. Benim bir kuzenim söylüyor.
Şunu aldık. Şuraya bir karınca atalım. Bombardino krokodilon. Po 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 sahur. Arthur yazıyorlar. Daykox. Lan adam gol atmaya gidiyor. Lan eşek. Zenci gel buraya zenci. Zenci buraya gel. Zenci öleceksin zenci zenci. Zenci ne yapıyorsun amma?
Sen şey biliyor musun?
At ve arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.
Sen şey biliyor musun?
İyi biliyorum. Hani sen
Gap gap.
bilmiyorum şimdi sana bir dakika dur. Sus şimdi sana bir video yapacağız. Arkadaşlar video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yarın da video geliyor. Uzun zaman boyunca bir video atamamıştım.
Gap gap.